Yahya Efendi dergahındayız. Beşiktaş'ta. Hemen Üsküdar'ın karşı yakasında Aziz Mahmut Hüdayi Hazretlerine komşu olan bir dergah burası. Kanuni Sultan Süleyman'ın süt kardeşi Yahya Efendi ve bu isimlerin İstanbul'un manevi, Boğaz'ın manevi koruyucuları olduğuna inanılır eskiden beri. Buradaki atmosfer bana maddi dünya ile manevi dünyayı buluşturan bir çizgi gibi geliyor. Ve buradaki mezar taşlarının her birine baktığımda insanların hangi meslek grubundan olduklarını, kadın mı erkek mi olduklarını mezar taşları okunmaz durumda bile olsa anlayabiliyoruz. Yani mezar taşlarının bile sanata dönüştüğü, ecdadın izlerini taşıdığı için buradayız. 18 yaşında Güngören Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde öğrenciydim. Üniversite sınavlarına hazırlanıyordum. 28 Şubat'ın hemen sonrasında başörtü problemleri, İmam Hatip katsayı sorunları ve buna benzer siyasi mücadelelerin ortasında kendini bulmuş bir gençtim. Hiçbir şekilde bunlarla ilgim ve bağlantım olmamasına rağmen insanların nasıl ayrıştıklarını, birbirlerini nasıl ötekileştirdiklerini, birbirlerini sevmemek için nasıl bahaneler uydurduklarını fark ettiğim bir yaş benim için 18 yaş. O yüzden o zamanları hem gençliğimin en zirve ve en keyifli dönemleri olarak hatırlıyorum, hem de beni en çok üzen, en çok yıpratan zamanlar olarak hatırlıyorum. Çünkü içinde olmak istemediğim çatışmaların içinde bulmuştum kendimi. Hayatımız boyunca zannediyorum insan olarak kendimize en çok sorduğumuz soru neden dünyadayız bence? Neden yaratıldık? Bu sorunun cevabını tabii ki kendimce buldum ama hala zaman zaman nedeninin bir sonraki adımını, hikmetini ararken buluyorum kendimi. Günümüz gençliği için, günümüz çocukları için imtihan sanıyorum varlık. Her şeye çok kolay şekilde ulaşabilmek ve sahip olabilmek. Kriterler değişebilir. Çok pahalı şeylere sahip olmaktan bahsetmiyorum. Bir bilgiye ulaşmanın bile çok kolay olduğu bir zamandayız. Dolayısıyla kolaylık aynı şekilde değersizliği de birlikte getiriyor. Gençlerin de en önemli probleminin aslında kendilerinin ne kadar değerli olduğunun farkında olmamaları olarak görüyorum. Ben bilinçli gençlik değil ama şuurlu gençlik denmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şuur aslında insana Sadece bilgiyi bilmeyi değil, idraki de getirir. İdrak probleminin olduğu yerde bilgi tek başına bir şey ifade etmez. O yüzden şuurlu gençlik algısını oluşturmamız ve şuuru gençlere vermeye çalışmamız değil, o şuuru kendi benliğimizde üretmemiz ve ortaya çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çocuklar ya da gençler aslında yetişkinlerin birer aynasıdır. Ve çocuklarda ya da gençlerde gördüğümüz her problem aslında bizde var olan şeylerdir. O şuuru öncelikle bizim idrak seviyesine çıkartmamız gerekiyor ki onlara yansısın ve aynada biz de onlardan bunu bekleyecek, görebilecek aşamaya gelebilelim. Zaman gösterecek. Ben gençlikten ümitsiz değilim. Çünkü her çağda yetişkinler gençlerle ilgili hep hayıflanmışlar bir şekilde ve bu çağın da rutininde bu var. Bu normal bir şey aslında. Çok sıra dışı bir şey değil. Fakat her çağın çeldiricileri farklı olduğu için bu çağın çeldiricileri içerisinde onların çok uyanık olmaları gerekiyor. Dediğim gibi her şeye çok kolay ulaşabilir olmak onlar için aslında maalesef çok büyük bir nimet olmakla birlikte çok büyük bir imtihan vesilesi. Özellikle küresel dijital dünyanın içerisinde o kadar çok şeye maruz kalıyorlar ki hangisinin kirli, hangisinin temiz olduğunu keşfedebilmek insan için, bırakın gençleri, yetişkin insanlar için de çok zor. Dolayısıyla bu gençlerin hali ne olacak? Bu gençler şuurlandıkça bizden çok daha güzel işler başaracaklar inşallah. Basit şeyleri çok ıskalayarak yenilikleri marjinal bir şeymiş gibi birbirimize sunuyoruz ve bu gençler içerisinde de çok yaygın. Bizim çocukluğumuzda biz el işi yapardık. Kız çocuklarına dantel örmeyi, örgü örmeyi, zincir çekmeyi öğretirlerdi ya da etamin işlemeyi öğretirlerdi. Bugün kız çocuklarına bunları öğretemiyoruz, öğretmeyi teklif dahi edemiyoruz. Ama gençlere bir tavsiyem olacak. O küçümsediğimiz değerleri aslında bir gün gelecek o kadar arayacağız ki, çünkü her bir ilmek insana hem geometriyi, hem matematiği, hem odaklanmayı, hem bir ürün ortaya koymayı öğretiyor. Dolayısıyla sabrı da öğretiyor. Ama bizler hep çok hızlı yaşadığımız için ve her şeye hızlı bir şekilde ulaşabildiğimiz için yavaş olan şeyler bizim için değersizleşiyor. Hayatı yavaşlatmaya hepimizin ihtiyacı var. Bugün Millet Kütüphanesi'ne gittiğimde, Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'ne gittiğimde gençleri orada kitaplara gömülmüş ders çalışırken gördüğüm zaman keşke benim gençliğimde de bu imkanlar olsaydı ve ben de orada saatlerce kimse bana dokunmadan okusaydım, yazsaydım, çizseydim diyorum. Bu imkanları gördükçe oralarda olmayı çok istiyorum. Ama şu var, o imkanlar olsaydı bugünkü Şule inşa olur muydu onu bilmiyorum. O yüzden Allahü Teala karşıma ne çıkardıysa benim için en güzeli olduğu için çıkarmıştır imanıyla devam ediyorum. Böyle olması gerektiği için böyle oldu.
Kuşların sesleri, kelebeklerin uçuşları, onların renkleri ve her sabah Allah'ın her insanoğlunun her türlü kötülüğüne rağmen güneşi yeniden doğurmuş olması. Şule Yüksel Şenler bana aslında beni hatırlatıyor. Çünkü onun ismini taşıyorum. O dönemde, yani 80'li yıllarda özellikle Huzur Sokağı'nın çok gündem olması, İslami camia içerisinde çok yaygın şekilde okunması Şule ismini çok böyle moda haline getirmiş. İsmimi koyacakları zaman aslında Şebnem ismi gündemdeyken bir anda annem böyle bir yazarın varlığını duyuyor. Kitabı okumamış. Şule ve Feyza isimleri çok hoşuna gidiyor. Feyza kitabın karakteri. Böyle bir yazar, başörtülü bir kadının kendini bu şekilde ifade etmesi ve insanlara böyle tesir etmesi nedeniyle annem hayır bu kızın ismi Şule olacak diyor. Ve öylece ismimi Şule koyuyor. Dolayısıyla Şule Yüksel Şenler dediğimde dünyaya geliş amacımı hatırlıyorum. En çok söğüt ağacını seviyorum. Söğütün o esnek ve yere süzülen hali, bir şemsiye gibi yere değen dalları, birbirinden bağımsız hareket edişi ve bir o kadar da birbirine bağlı oluşu beni çok etkiliyor ve 8. sınıftayken ilk yazdığım öykü aklıma geliyor. Yaşlı Söğüt Ağacı. Neden yazdım bilmiyorum ama o zamandan beri söğüt benim için çok özel bir ağaç. Tanıdığım en bilge insan dediğimde aklıma Ankara İlahiyat'ın, Allah uzun ömürler versin inşallah, kadim hocalarından Profesör Doktor Mehmet Said Hatipoğlu geliyor. Onun Peygamber Efendimiz'e olan muhabbeti, aşkı, hadis ilmini bize aşkla anlatışı, Peygamberimizin adını her andığında gözlerinin dolu dolu olması, bazen hürmeten elini öpmek için eğildiğimizde onun da eğilip bizim elimizi öpmeye çalışması, onun peygamber ahlakıyla ahlaklanmış yapısı ve bize kendimizi küçücük yaşlarımıza rağmen fakültede her zaman çok değerli hissettiren tavırları benim için bilgeliği ifade ediyor. Sırf bu ülkenin mezar taşı için bile bu ülkeden vazgeçmem. Evet, ben gitar çalmayı çok seviyorum. Hayatımın her döneminde de çok sevdim. Gitarı dinlemeyi de çok seviyorum. Ve sanıyorum onu ilerletmek de en büyük hayalim. Yani gitarda uzmanlaşmak. Görmek. Başladım ama bitiremedim. Zamanı olduğunu düşünüyorum. Çünkü onun bir önceki olan Körlük kitabında da aynı şeyi yaşamıştım. Fakat bu sefer tekrar elime alıp başladığımda da bir solukta okuduğum bir kitaptı. O yüzden zamanı olduğunu düşünüyorum. Yorgunum, yoğunum, bu ülkeden memnun değilim cümlesi. <laughs> Yavru, çocuklarımı hatırlatıyor çünkü bana. Allah ve yekta kelimesini çok seviyorum. Bir tane, bir tane olduğu için aslında her insanın, her canlının, her varlığın, hatta her bir taşın bile bir tane olduğunu hatırlattığı için bu kelimeyi çok seviyorum.